Merhabalar. Bugün yine size çok güzel bir örnek göstereceğim. Üyelerimin benden yapımını istediği bir örnek bu. Örnek burgu gibi görünse de aslında hiçbir burgu yok. İlmek değiştirmek yok. Sadece artır kes yöntemiyle ilmek kayarak oluşan bir model. Çok üreyen bir örnek, çabuk biten bir model. Örnek normalde çapraz gittiği için böyle bir görünüme sahip. Normalde bir yandan artırıp diğer yandan kesiyoruz. Daha sonra bir miktar boşluktan sonra tersine yapıyoruz bu işlemi. Bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Örnek 6 ilmekten oluşuyor. Araları 2 ilmek ters yaptım ben. Eğer bunu 6 ilmek olduğu için 3 ajurla tamamlıyoruz. Eğer isterseniz 8 ilmekle 4 ajurda yapabilirsiniz. Aslı buydu örneğin. Ben de bu şekilde göstereceğim size. Örneğe başlarken mutlaka altında 1-2 sıra lastik olsun. Ben diğer türlü boşta denedim. Pek güzel durmuyor. İlk yapmaya başladığınızda 2 sıra 6 düz 2 ters şeklinde bir kere gidip gelin. Ondan sonra örneği kurun. Ben şimdi o aşamadayım. Yani şurada düşünürseniz, yeni ilmek attığımı düşünürseniz bir sıra gittim. 6 düz 2 ters, 6 düz 2 ters şeklinde. Bir de geriye geldim. Arkasından ilmeklerin gelişini örüyoruz zaten. Şimdi size örneği göstereceğim. Ben yine 3 kenar ilmeği verdim. 6 düz olan yere geldik. Bir artırıyorum. 2 ilmek örüyorum. Üçüncü ile dördüncüyü bir alıyorum. Yani sola kesiyorum. Kalan 2 ilmeği de örüyorum. Birinci sıra bu şekilde. Arada 2 tersleri örüyorum. Yine gösteriyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmek örüyorum. 3 ile 4'ü bir alıyorum. Sola doğru kesmiş oluyorum. Şu şekilde. Kalan 2 ilmeği de örüyorum. Tekrar gösteriyorum. Artırdım. 2 ördüm. Sola kestim. Yine 2 ördüm.
2 ters aldım. Yine örnek başında 6 ilmeği gördüğüm yerde ilk başlarken hemen artırıyorum. 2 düz, sola kes, 2 ör. Bu kadar. Arkada gelişini örüyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bir özellik yok. Arkada 6 ters, 2 düz olmuş oluyor. Artırdığımız ilmeği de ters olarak örüyoruz her zaman. Evet. Örneğin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeklerimi aldım. 6 ilmek düz olan yere geldim. Az önce artırma yaptığım ilmeği örüyorum. Bir artırıyorum. Yine 2 örüp üçüncü ile dördüncüyü bir alıyorum. Bu kez bu tarafta tek ilmek kaldı. Onu da örüyorum. Bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Bir aldım. Artırdım. 2 düz. Sola kes. Bir düz. 2 ters aldım. Tekrar gösteriyorum örneği. Bir düz. Bir artırıyorum. 2 düz. Sola kesiyorum. Bir düz. Bu sırada bu şekilde devam ediyor. Örnek dikkat ettiyseniz sola doğru kayıyor. Arka sıra yine gelişine ters ters düzü düz örüyoruz. Artırdıklarımızı hep ters örüyoruz bu örgüde. Yani arka sırasında.
Örneğin 3. sırasındayız. Yine boşlarımı alıyorum. 6 ilmeklik düz yere geldik. Başta 2 ilmeği örüyorum düz. Bir artırıyorum. 2 düz örüyorum. Üçüncü ile dördüncüyü beraber alıyorum. Yine kesmiş oluyorum. Bu tarafta kalmadı. 2 ters örüyorum. Örnek sola doğru yatmış oldu şu an. Tekrar gösteriyorum. 2 düz, 1 artır, 2 düz, sola kes. Tekrar gösteriyorum. 2 düz, artırıyorum. 2 düz, sola kes. Bu kadar. Aradaki iki tersler hep devam ediyor. Evet, bu sırayı da bitirmiş olduk. Örneğin bir yarısı bitti aslında. Tersi ters, düzü düz örüyorum arka sırada. Bu değişmez bir şey. Şimdi örneğin sola yatan tarafını yapmış olduk. 3 ajur yaptık. 3 tane de kestik. Şimdi bir sıra hiçbir işlem yapmadan, artırma ve eksiltme yapmadan bir sıra gidip geliyoruz. Tersi ters, düzü düz şeklinde bir sıra boş gidip geliyoruz örnek kurmadan. 6 düz, 2 ters. Bu şekilde devam ediyor. 6 düz, 2 ters. Bu sıra bu şekilde. Artırma ve eksiltme yapmıyoruz.
Sizin de yapımını merak ettiğiniz videolar varsa bize internet adresimizden mesajla ulaştırabilirsiniz. Merak ettiğiniz örnekleri yapabildiğimiz ölçüde yapıp sizlerle paylaşmayı planlıyoruz. Arka sırada da yine 6 ters 2 düz şeklinde sırayı tamamlıyoruz. Şu şekilde 2 düz, 6 ters. Evet. Şimdi işlemin tersini yapacağız. Sağa doğru keserek örneği sağa çevireceğiz. 3 kenar ilmeğimi aldım. Bu kez iki başta düz örüyorum. Üçüncüyü sağ kes yöntemiyle şu şekilde kesiyorum. 2 düz ve bir artırıyorum. 2 ters aradaki devam ediyor. Tekrar gösteriyorum. 2 düz. Bir sağa kesiyoruz. 2 düz. Bir artırıyoruz. Tekrar gösteriyorum. 2 düz. Sağ kes. 2 düz. Artırıyorum. Dediğim gibi çok hızlı üreyen bir örnek. Ben çok beğendim. Büyük ve küçük örgülerde de kullanılabilir. Arkada yine ters ters düzlü düz örüyorum.
Tekrar göstereceğim şimdi. Tekrar örnek kuruyoruz. Bu kez bir düz, sağ kes, iki düz, artırıyoruz, bir düz. İki tersi alıyorum. Tekrar örneği gösteriyorum. Bir düz, bir sağ kes, iki düz, artırıyorum. İki ters aldım aradakileri. Tekrar gösteriyorum. Bir düz, bir sağ kesiyorum. İki düz, bir artırıyorum, bir düz. Şimdi üçüncü ajurda yapacağız ve burası bitecek. Sağ dönüşte bitmiş olacak. Üç kenar ilmeğini aldım. İlk sağ kesle başlıyorum. Kestim. 2 düz, artırıyorum. 2 düz. 2 ters ilmeği aldım. Tekrar gösteriyorum. Sağ kes, 2 düz, artırıyorum. 2 düz. Bu sırada bu şekilde.
Arka sırada yine ters ters düzü düz geliyorum. Evet, sağ kesmeler de bitti. Örneğimizi sağa döndürmüş olduk. Yine bir sıra boş gidip geleceğim. Ondan sonra yine size ilk video gösterdiğim yerden başlayacağım bir artırarak. Örnek bu şekilde. İnanın çok zevkli ve çabuk büyüyen bir model. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum. Ben mutlaka bundan bir model deneyeceğim.